Merhaba arkadaşlar, ben 15AN. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'tan farklı bir oyun olan Transformers Earth Wars oynuyoruz. Burada gördüğünüz gibi telefonda oynuyorum arkadaşlar. Mecbur farklı birkaç tane sebebe göre. Ve gördüğünüz gibi ben Autobot'um. Burada bazı özellikler var arkadaşlar. Ve şimdi ise şurada bir tane hazır kristalimiz var. İstiyorum ki onu götürelim. Şimdi ala basıyorum. Ve kristali şimdi kullanıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey verdi arkadaşlar. Bu özellik yani dövüşürken falan kullanabiliyoruz. Burada da bir de seviye puanları var. Onlardan da götürdüm. Şu an 0. seviyeyiz çünkü eskiden bir tane hesabım vardı, onu silmiştim. Ve burada topların yükseltmesini tamamladığım için bunları böyle yapıyoruz. Alaşım ve energonları da topluyoruz. Ve sonrasında ise sizlerle birlikte savaşa giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir tane böyle kodeks hesaplaşması var. Buradan en güçlüleri seçiyorum arkadaşlar. Ve bir de bunu seçelim. 696 gücümüz var arkadaşlar. Çok bomba bir şey bu. Ve şimdi ise Decepticonlara karşı savaşacağız arkadaşlar. Bumblebee'yi kurtarmak için. Bakalım görelim ne olacak.
Deploy. Attack.
Belki bizi zorlayabilirler, bilmiyorum arkadaşlar. Evet, özelliğe bakıyordum arkadaşlar. Ve şimdi ise şurada bazı özelliklerimiz var arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi bombalar atıyor. İlk defadır bu oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Yani ilk defadır Minecraft'tan başka bir oyun oynadık gerçekten. Ancak Minecraft'ın oyunlarını oynuyorduk. Minecraft, Java, Bedrock, Dungeons gibi. Fakat bu defa ise artık Transformers Earth Wars oynadık. Ve bunun da birkaç tane sebebi var arkadaşlar. Bu yüzden öyle oldu. Yoksa yine Minecraft videosu atmayı düşünüyordum. Hiç Earth Wars'tan video çekmeyi düşünmüyordum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ateşliyorlar. Ve yendik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bazı konuşmalar gidiyor. Bu Blaster kaset çalar bir Autobot. Çok iyi, ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Bu da Ironhide. Ve gördüğünüz gibi Energon ve Alaşım verdi bize arkadaşlar. Ve seviyeleri de yükseltiliyor. Fakat şu anda çok fazla olduğu için çok da yükseltemedik. Evet. Evet arkadaşlar, burada bir tane özel etkinliğimiz var. Tek Yol Kalıntı isimli. Şartları kontrol ede basıyorum fakat ittifaka katılmadığım için bu etkinliğe giremeyeceğim arkadaşlar. Belki sonraki videolarımıza girebiliriz, bilmiyorum. Ve şimdi ise arkadaşlar burada araştırma kısmı var. Gördüğünüz gibi benim üssüm bayağı bir büyümüş aslında. Bayağı bir büyük üssüm var arkadaşlar.
Ve burayı biraz geliştireceğim. Fakat bu yüzden savaşmamız gerekiyor arkadaşlar.
Roll out.
Buradan artık biraz zayıf tiplileri götüreceğim. Mesela Blaster, Wrecker ve hangisini götürebilirim? Ultra Magnus. Ultra Magnus'ta bir defa savaşa gitmiştim ama çok da gitmediğim için Ultra Magnus'a götürdüm ve burada şu anlık 200-200 olan açık olduğu için bunu oynayacağız arkadaşlar. 300 olsaydı aslında onu oynardık fakat maalesef 300 olan açık değil arkadaşlar. Bu yüzden bu görev bizim için biraz daha kolay olacaktır.
Blaster.
Bu oyuna gelişmek biraz zor arkadaşlar. İlk defadır bu yıl oynadım. Genelde hiçbir zaman bu oyunu oynamamıştım. Ve gördüğünüz gibi özelliği kullandım. Galiba Ultra Magnus'un canını artırıyor arkadaşlar. Ultra Magnus hangisiydi? Galiba Ultra Magnus'un özelliği bu. Evet. Gördüğünüz gibi çok fazla bombalar atıyor. Çok da iyi hasar veriyor arkadaşlar. Çok beğendim. Şimdi ise Wrecker-'ı kullanıyorum arkadaşlar. Ne yaptı ki? Hiçbir şey görmedim. En iyisi Blaster'ı kullanalım. Gördüğünüz gibi küçük minyonlar çıkarttı arkadaşlar. Size göstermek istiyorum. Bakın. Blaster kaset çalar olduğu için içinden kasetleri çıkıyor ve robota dönüşüyorlar. Güzel bir şey aslında. Bence. Ve görelim kim yenecek. Tabii ki de Autobotlar yenecek. Yani biz yeneceğiz. Hepsinin de canı full neredeyse arkadaşlar. Ve hadi bitsin artık, bu bitsin.
Abilities ready.
Evet, bu kadar arkadaşlar. Bunu da kazandık gördüğünüz gibi. Ve rütbe de kazandık. 7 tane. Gücü arttı arkadaşlar. Wrecker'ın da gücü arttı ve Ultra Magnus da arttı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve karşımızda siber paralar var. Bunları da götürelim. Ve sizlerle birlikte arkadaşlar bir tane kristal açmak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi az bulunan kristal 2 yıldızlı ya da daha üstü bir Autobot kazanma şansı. 4500 tane siber paramız olsaydı tabii ki de kullanıp alacaktım. Çünkü çok güzel bir şey. Bakalım gelelim 3-4 yıldızlı bir şey verecek mi? Ay be, olmadı. Maalesef olmadı arkadaşlar. O zaman bir tane de açarız. Problem değil. Çünkü baya bir heyecanlanıyorum arkadaşlar. Böyle kristal açmak çok böyle heyecanlı bir şey. Kullanıyorum arkadaşlar. Bakalım görelim. Bu defa inşallah farklı bir şey verir. Ne verdi? Of, 2 yıldızlıymış.
Neyse, boş yere 900 siber paramız gitti. Ve 1000 tane falan kaldı. Evet, şuradan da 30 tane götürelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz karmaşık ve zorlu bir oyun olmasına bakmayarak bu bir taktiksel oyun arkadaşlar. Ve Transformers hayranları için bence iyi bir oyun. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. İnşallah yakında yeniden Minecraft videolarımız gelecek. Hiç merak etmeyin. Ve 300 aboneye de çok yaklaşıyoruz. Lütfen bana abone olarak yardımcı olabilirsiniz. Bu videomuz bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar yazmayı unutmayın. Ve yorumlara Transformers yazmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.